Merhabalar Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün gene bu virüsten dolayı hepimiz evdeyiz. Gene ne yapacağız? Kur'an okuyoruz, namaz kılıyoruz, oruçtayız. İbadetlerimizi yapıp tesbihimizi çekiyoruz ama gene de yemeklerimizi yapıyoruz. Boş kalınca da evde kalan iplerle bir şeyler yapalım ki hem vaktimizi değerlendirelim, hem zaman geçsin hem de bir şeyler üretmiş olalım. Şimdi bir kalan ipimi gene şöyle tığıma doluyorum. Bu ipi de buradan geçiriyorum ve yaklaşık 10 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu ilk çektiğimle şöyle birleştireceğim. Bunun içinden çekeceğim ve ikisini şöyle güzelce bir birleştireceğim. Tekrar ilk baş olduğu için 3 tane çekiyorum. Eliniz biraz gevşekse 2 çekersiniz. 2 tane şöyle batıyorum ve şöyle birleştiriyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Tekrar dolayıp 7 tane yapacağız bundan. Şöyle çekiyorum. Yine dolayıp çekiyorum ve hemen birleştiriyorum. Tekrar 2 zincir çektim, doladım. Buraya batıyorum, çekiyorum, batıp çekiyorum ve hepsini birden çekiyorum. İğnelik yapacağım böyle. Eskiden çok olurdu biliyorsunuz. Gerçekten işe yarıyor yani. Başka şeylerle şey yapana kadar bunların içine, üzerine iğneleri diziyoruz. Şöyle dizince lazım oldu mu hemen alabiliyoruz. O yüzden yine 2 tane çektim. Bu ipi de ortada böyle götüreceğim ki şöyle kessem kısa kalır, sökülebilir. O yüzden şöyle gene hemen çektim. 2 tane zincir çekiyorum. Gene doluyorum. Buraya batıp şöyle çekiyorum. Tekrar batıp çekiyorum ve hepsini birden çekiyorum. 3, 2, 3, 4, 5 oldu. Şimdi 6.yı yapacağım. 2 zincir çektim. Doladım, battım. Yine bu ipe dikkat ediyoruz. Yine şöyle 2 tane yaptım. Hepsini birden çekip birleştiriyorum. Yine 2 zincir çekip yine aynı şekilde doladım, battım, çektim, doladım, çektim ve birleştirdim ve hepsini yaptım. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. Ve ilk yaptığımda bunu birleştiriyorum hemen. Şu biteni, şu ilk çektiğim zincir var ya, onunla şöyle birleştirip sıklaştırıyorum. Hemen gene zincirimi çekiyorum. İlk yere 2 2 batacağım. Bunu artık ikileyeceğiz. Yani şöyle bir oldu.
2 zincir çekip tekrar böyle yapacağım. Daha yapıyoruz ve çekiyorum. Bunu ikileyeceğim. Az önce birdi. Buralar hep 2 2 olacak. Sonra bunu üçleyeceğiz. Öyle öyle artacak. Şimdi tekrar burada zincir çekmiyorum artık. Hemen yana batıyorum. Çekip tekrar çekip şöyle yapıyorum. Şu ortaları artırmış olacağız. Tekrar iki zincir çekip batıyorum. Tekrar dolayıp ne yapıyoruz? İki tane yaptık, çekiyoruz. Tekrar gene dolayıp hemen yana batıyorum. İki defa aynı işlemi yapıp çekip birleştiriyorum. Gene iki zincir çekiyorum. Gene doladım, battım. Bir daha doladım, battım, çektim ve tekrar iki zincir çekiyorum. Pardon. Dilimiz alıştı artık hemen. Şöyle yana, şu yana geçerken çekmiyoruz ama aralarda çekiyoruz. Genişlemesini sağlıyoruz. 1, 2 tane battım, birleştirdim. Eğer hani daha tok olsun diyorsanız 3 yaparsınız. Doladım. Buraya batıp çekiyorum. Bir daha dolayıp batıp çekiyorum. Ve hepsini birden çekerek birleştiriyorum. Yine dolayıp yan tarafa 2 yaptım, çektim, birleştirdim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde, artık sürekli söylemiyorum. Yine yana geçiyoruz. 2 defa bat çekip hepsini birden bitirip 2 zincir çekiyorum. Tekrar 2 defa batıp çekip hepsini birden bitiriyorum. Tekrar yana geçiyorum. Tekrar aynı şekilde arada 2 zincir çektim ve 2 defa yapıyorum. Hepsini birden birleştiriyorum ve gene ne yapıyoruz? Burayla birleştiriyoruz. Hep bura böyle gidecek. Ve gene aynı şekilde zincirimi çekeceğim. Şimdi artık ne yapacağız? Bu deliğe 3 tane yapacağız bundan. Bu bir. Şöyle 2 zincir çektim. 1, 2 çektim. Hepsini birleştirdim. Tekrar 2 zincir. Tekrar dola bat, dola bat. Hepsini birden çekiyorum. Şimdi de üçlemiş olacağım. Birdi, ikiledik. Şimdi üçledik. Böyle devam edeceğim. İstediğim büyüklüğe gelene kadar bir dahaki gelişte burayı dörtleyeceğiz. Öyle öyle artıracağım. Şimdi ne yaptık? Üçledik. Hemen ne yapıyorum? Buraya geçiyorum. Gene zincir çekmeden 1, 2, hemen çekiyorum hepsini birden. 2 zincir çekiyorum. Doluyorum. Batıp çekip bir daha dola çek ve gene yap. Şimdi gene 2 zincir, gene aynı işlemi yapıyorum.
İki defa hepsini birden çekip üçlüyoruz. Bakın 3 tane. Şimdi yine ne yapıyoruz? Hemen yana geçiyorum. Hiçbir işlem yapmadan, zincir mincir çekmeden hemen ne yaptım? 2 zincir çekiyorum. Tekrar iki defa batacağım. Tekrar 2 zincir, tekrar bat, çek, dola, bat. Hepsini birden çekiyorum. Şöyle bakın. Bu işlemi böyle devam edeceğim. Şimdi böyle yaparak buraya geliyorum. Şu buraya değil artık, şuralara hep dikkat edin. Bakın şu aralara. Hep şöyle buralara basacağız. Gene hemen doladım, battım. İki defa da hepsini çektim. Tekrar iki zincir, tekrar dola, bat, tekrar hepsini çek, tekrar iki zincir, tekrar aynı yere dola, bat, bir daha dola, bat ve bir daha çek. Şimdi zincir çekmeden yine yana geçiyorum. İki defa yapıp çekiyorum ve iki zincir çekiyorum. Tekrar dola, bat, tekrar dola, bat ve tekrar iki zincir çek, tekrar dola, bat ve tekrar. Şimdi gene bu boşlukta çekmiyoruz, hemen bu deliğe, buraya kutucuğa geçiyoruz. Böyle iki defa da yine iki zincir çekiyorum. Dola, bat, dola, bat ve tekrar iki zincir çekiyorum. Dolayıp batıp çekip bir daha dola, bat ve böyle. Şimdi sonuncuya geldim bakın. Aynı şekilde iki defa doladım. Hepsini birden çektim. İki kere zincir çektim. 2, hepsini birden çektim. Tekrar iki zincir, tekrar aynı şekilde iki defa battım, çektim ve gene burayı birleştiriyorum. Her bu noktaya geldiğimizde böyle birleştiriyoruz. Yeniden yaparken zincir çekiyorum. Düzgün durması için. Yani bura belir yeri olsun diye. Zincir çekmeden de yapabilirsiniz. Yani mesela burayı birleştirip ilk baştan hep gene aynı şekilde böyle gidebilirsiniz. Ama ben daha düzgün dursun diye çekiyorum. İki tane çektim ve şimdi burayı daha da çoğaltacağız. Şöyle ne yaptık? İki tane çektim. Tekrar iki zincir çekiyorum. Artık sayılarımız artıyor. Tekrar şöyle yine iki zincir çekiyorum. Üçü de şimdi dörtleyeceğiz. Çektim.
Ve gene iki zincir çekiyorum. Gene aynı şekilde kutucukların içine batıp çekiyoruz. Şu an ikilendi. Gelecek sıra artık şuralara tek tek yapacağız. Böyle devam edeceğiz. Bu bitene kadar böyle. Şimdi ne yaptık? Zincir çekmeden bu boşlukta iki tane çektim, birleştirdim. Hemen iki zincir çektim. Tekrar iki tane yaptım, çektim. Tekrar iki zincir çektim. Gene şöyle batıp çekiyorum. Gene iki zincir çekiyorum. Batıp çekiyorum. Ve şimdi gene zincir çekmeden yana geçtim. Biri de ikiledik, ikiyi de üçledik. Şimdi dörtlüyoruz. Böyle dörtleyerek gideceğim. İlk başa kadar geleceğim. Şimdi gene aynı noktaya geldim. Burayı ne yapıyorum? Zincir çekmeden birleştiriyorum. Ama şimdi hemen iki tane ya da bir tane çekiyorum. Artık yanları hep 2 2 yapacağım. Bu böyle gidecek artık yanlar. Şöyle göstereyim. Aynı yere iki tane battım. İki zincir çekerek. Şimdi hemen gene bir ya da iki zincir çekin. Artık ortaya bir tane yapıyorum. Bunun artmasını sağlayacağız. Yani büyümesini sağlayacağız. Gene şöyle yaptım. İki zincir çektim. Doladım. Battım iki defa. Bakın burada bu işlemi uygulayacağız. Yani şuralar artık hep iki gidecek. Bura bir oldu. Gelişte iki olacak. Öyle öyle devam edeceğiz. İnşallah anlatabiliyorumdur. Buralarda zincir çekmiyorum. Hemen ne yaptım? Yana geçtim. Bir, iki tane doladım, çektim. Hepsini birden bitirdim. Tekrar iki zincir. Tekrar iki defa doladım, battım. Hepsini birden çektim. Tekrar bu araya zincire bir yapabilirsiniz, iki yapabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Elinizin sıklığına göre daha doğrusu. Yaptım. Bir tane çekiyorum. Bazen bir tarafta bir, bir tarafta iki çekebilirsiniz. Ve iki zincir çekiyorum. Gene aynı yere bir, iki defa doluyorum. Bakın şimdi bura artmaya başladı. Doluyorum. Bu boşluklarda zincir çekmiyoruz biliyorsunuz. 1, 2 çektim. 2 zincir çekiyorum. Artık buralar hep 2 2 gidecek. Kenar düşünelim. Hemen bir ya da iki çekin. 1, tane yapıyorum. Tekrar bir çekiyorum, iki çekiyorum. Orası önemli değil. Elinizin ayarı önemli. Ve şimdi iki zincir çekip gene hemen iki defa yapıyorum. Ve hiç zincir çekmeden yana geçeceğim. Bakın ne olmuş oluyor? Gitgide çoğalıyor. Şöyle göstereyim. Yani şuralar 2 oluyor. Şu bir bastım. Bura 2. Gene bura 2, bura 1, bura 2. Gelecek sıra ne olacak? Bunlar gene 2 olarak devam edecek. Bura ikilenecek. Öbür sıra bunlar gene devam ediyor. Üçlenecek. Büyüklüğüne siz karar vereceksiniz. Şöyle falan yapacağım ben. Bir de bir tane daha öreceğim bundan. Öyle öyle devam edeceğiz. Evet, şimdi gene aynı noktaya geldim. Hemen burayı zincir çekmeden birleştiriyorum. Ve tekrar iki zincir çekip hemen o ilk yere iki tane gene yapıyorum. Tekrar iki zincir, tekrar gene aynı şekilde ikisini birden çekiyorum şöyle. Yani artık şu yanlar hep aynı gidiyor. Buralar artıyor. Şimdi ikilemiş olacağız. Bir çekebilirsiniz. Eğer eliniz gevşekse bir, iki tane gene batıyorum, çekiyorum hepsini birden. Tekrar bir zincir, tekrar batıp iki tane hemen çekiyorum. Tekrar bir zincir. Bakın şimdi üçlenecek dönüşte. Şimdi bir, iki battım, çektim. Tekrar iki zincir. Tekrar aynı yere kenar battım, ikisini birden çektim, birleştirdim. Şimdi artık şöyle bakın yakından göstereyim. Şuralar 2 2 gidiyor. Burası 1'di, ikilendi, üçlendi, dörtlenecek. Öyle kaç tane yapmak istiyorsak aynı şekilde devam ediyor. Bir daha göstereyim. Gene boşlukta zincir çekmiyorum. Hemen yandaki ikiliye geçiyorum. İki tane batıp iki zincir çekiyorum. Tekrar dolayıp aynı yere iki defa aynı işlemi uyguluyorum. Hepsini birden bitiriyorum. Bir ya da iki zincir çekin bu aralarda. Bazen gevşek oluyorsa, eliniz salıksa şey olabiliyor. O yüzden salaş olabiliyor. Şöyle bazen bir, bazen ikini elinizin ayarına göre, ama çok fazla çekmeyin zincir. Tekrar iki tane yapıyorum. Tekrar devam ediyorum. Ve ne yapıyoruz? Gene zincir çekmeden buraya geçiyorum. Gene aynı şekilde 1, 2 çekiyorum. 2 zincir. Buralara hep 2 zincir çekin ama. Kenarları, yani şu ikili battığım yerlere hep 2 çekin. Şuralara 2, 2. Şu aralara şöyle şuralara Birer ikişer ayarlayın. Bir zinciri kastediyorum. Şöyle tekrar 1 2 tekrar zincir çekiyorum. Gelecek sıra bu üçlenecek çünkü. Şöyle bakın şimdi ikili bunlar. Gelecek sıra üçlenecek, öbür sıra dörtlenecek ve büyüklüğüne karar verdiğim zaman bunu bitireceğim. Şimdi iki zincir çekiyorum. Gene aynı yere batıyorum. Hepsini birden bitiriyorum. Şimdi ne yapıyorduk burada? Zincir çekmeden hemen yana geçiyoruz. Ve gene aynı şekilde iki tane aynı işlem uyguluyoruz. Birden bitiriyoruz. Tekrar iki zincir çekiyorum. Tekrar iki defa dola çek bat yapıyoruz. Ve aralarda dediğim gibi bir ya da iki zincir çekerek yine bakın bir zincir çektim. İki defa aynı işlemi yapıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Tekrar bir zincir. Tekrar aynı o ikili yere iki defa hepsini birden çektim. İki zincir. Tekrar şöyle iki defa yapıyorum. Şimdi yandaki ikiliye geçiyorum. İki defa. Hep iki defa yapıyorum. İki zincir çekiyorum aynı yere bat, dola, bat. Hepsini birden şöyle tutarak çekiyorum. Bir zincir çekip devam ediyoruz aynı işleme. Hep 2 2. Yine bir zincir, yine iki defa batıp çekiyorum. Yine ikileyebilirsiniz bu yanları. Şöyle yapıyorum ve yine iki zincir çekip aynı yere batıyorum. Böyle devam edeceğim. Sistem bu. Yani şunlar hep 2 2 kalacak. Şuralar şöyle bakın. Şöyle 2 2. Şu ortalar, şuralar 2 2 kalıyor. Şu ortalar artacak. 2 2 bakın orta biri de 2 üçlenecek, dörtlenecek. Büyüklüğüne biz karar vereceğiz. Ne kadar olmasını istiyorsak aslında dörtleyince bence yeter. Ya da bir tane daha yapayım, beşleyeyim. Çünkü bitireceğim, arkasını öreceğim, sonra onları birleştireceğim. Şimdi ben sonuna geldim. 4 tane yaptım. Şu ara 4 tane olunca bırakıyorum ama siz biraz daha büyük olsun diyorsanız büyütebilirsiniz. 2 zincir çekiyorum. Sonuncu o ikili batma yerine batıyorum. Hepsini birden çekip Bu aradaki geçiş zincirimi de birleştiriyorum ve şöyle birazcık makasla ya da elimizle yapıp birleştiriyoruz. Şimdi büyüklük bu. Bunun aynısından bir tane daha öreceğim. Sonra onları birleştireceğim. İçini pamukla dolduracağız. Şimdi bu biten ipini de şöyle çekeyim. İçinde kalsın. Bunun aynısından bir tane daha öreceğim. Sonra işte şöyle makasla biraz daha bunu küçültebilirsiniz. Ben çekiyorum. Şöyle bakın. Evet, çok güzel oldu. Evde boş duracağımıza bu kalan iplerimizi değerlendirmiş oluruz. Hakikaten de iğnelik için güzel bir şey. İğneleri böyle batır batır veriyoruz. Hazırımıza geliyor. Şimdi bunun aynısından bir tane daha örüp bunlara birleştirme aşamasını gene devam edeceğiz. Evet, şimdi artık şu bitti biliyorsunuz. Aynısından bir tane daha yaptım ve sonuna geldim. İsterseniz bu birleştirme aşamasını sonunu farklı bir iple de yaparsınız daha şık olsun diye. Ama şöyle şimdi 2, 3, 4, hep dörtledim ben bunu ve aynı boya getirdik. Herhangi bir yerden başlayarak da böyle birleştirme yapabilirsiniz ama ben bu hani arada çektiğim zincirler var ya, onlara denk getirmeye çalışacağım şöyle daha düzgün dursun diye. Şöyle şimdi öncelikle buradan başlıyorum. Şu boşluktan şöyle tutacağız ve çekeceğiz. Dikiş yapar gibi yanında kına tekrar. İsterseniz daha böyle şey olsun, şık olsun derseniz sihirli yaparak gidebilirsiniz ama ben son anda sihirli yapacağım. Şöyle bakın, çok aralıklı oluyor, tam düzgün olmuyor diyorsanız ki öyle oluyor. Şu tepelerden bir tutturursunuz. Tekrar o boşluktan, tepelerden, şöyle ikisinin tepesinden ve boşluktan şöyle tutturarak yine bakın modelin tepesinden ikisini de tutturuyorum. Biraz ip ayrılan bir ip olduğu için özel bir ip almadım. Biliyorsunuz bunlarla ben şal ördüm. Bu kalan ipleri değerlendirmek için bunu yapıyorum. Şimdi bakın Şöyle aynı şekilde ta şuraya gelene kadar tutturuyoruz. Şurada bir boşluk bırakacağım bitmeden. İçini pamukla dolduracağım ve devam edeceğim. Şöyle şimdi gene bir tane modellerin üstünden yapıyoruz. Şöyle alıp sık iğne, bir tane o zincirlerden yapıyoruz. Bir modelin tepesi, bir boşluk. Her iki tarafı şöyle tutarak bakın bir tane şuradan modelin üstüyle, zaten üst üste tuttuğunuz zaman onlar birbirinin üzerine geliyor. Şöyle yapıyorum ve zincir boşluk. Hep aynı işlemi uygulayacağız. Gene tepelerinden tutuyorum. Bir boşluk. Gene tepe, bir boşluk. Gene bir modelin tepesi, bir boşluk. Böyle gideceğim. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oluyor bakın. Düzgün bir şekilde, muntazam bir şekilde böyle birleştirme işlemini devam edeceğim. Evet, şimdi buraya kadar geldim. Bunu da birleştireceğim ama öncelikle isterseniz böyle bir pamukları bu ölçüde bir kumaşa dikip içine katabilirsiniz. Ben aslında bazen öyle yapıyordum ama şimdi eski sistem, bunu sizlere göstermek için şöyle yapacağım ve bu pamuk biliyorsunuz o iğneleri tutacak. Dikiş iğnelerini şöyle her yerlerine yerleştirmeye çalışacağım. Bakın çok harika oldu. Bunu daha da küçük yapabilirsiniz ama ben biraz büyük yaptım ip var diye. Şimdi bu kadar yeterli herhalde. Şöyle bir bakıyorum. Evet, yeterli. Bu kalan kısmını da birleştireceğim. Şöyle tam ortasına gelecek şekilde pamuğuna tutturmamaya çalışalım. Artık burayı böyle yapacağız. Dediğim gibi bir modelleri birleştireceğiz. Bir de zincirlerden şöyle böyle yaparak tamamlayacağız. Şöyle göstereyim. Bir tane modelleri şöyle tutturuyorum. Bir tane de zincirleri tutturuyorum. Ve şimdi şuraya geldim. Burada gene bunu bir yere takabilmek için eğer takacaksanız ama çekmecede dursun diyorsanız gerek yok. Ama yine ben takarız düşüncesiyle şöyle Bir tane daha yapayım. Küçük bir alan kalsın. Şöyle yeterli bir tane daha yapayım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yeter herhalde. Şöyle zincir yapacağım. 6 yapayım ya da şöyle bunu tutturmak için, takmak için biraz daha geniş olsun. Hani bir 8 yapayım. Çiviye miviye bir yere sokmak için köylerde eskiden öyle yapıyorduk. Evleri, odaların içine. Şöyle bitiriyorum şimdi. Makasla ya da elimle yapıyorum. Şurada bakın takma yeri kaldı. Şöyle. Şimdi kenarlarını sihir çiçek gibi bir şey yapabilirsiniz. Aynen bu iple de yapabilirsiniz. Başka bir iple de yapabilirsiniz. Ama gerek yok bu kadar şeye. Bu yeterli diyorsanız ben evde kalan bir ipi değerlendirmek için yaptım. Şöyle bakın. İğnelerimi de getireyim. Takayım ve göstereyim size. Şöyle. Ve şimdi muhteşem oldu. Harika ya. İnsanın bir şeyler üretmesi de güzel bir şey. Diyelim ki siyah ip takılı bir iğne. Şöyle bakın. Şöyle tutturuyoruz. Hemen şeye, pamuğa. Pamuğun bunu tutma özelliği var. Beyaz iplik takılmış bir iğne. Şöyle hafif toplattırarak ve lacivert bir iplik takılmış iğne. Şöyle bakın. Ve en büyük yorgan iğnesi. Şöyle. Evet. İşte şöyle. Belirli bir kısmını da toplu iğne olarak yapabilirsiniz. Hemen hazırınıza gelebilecek şekilde şöyle kullanmak için bir kısmını da toplu iğne olarak kullanabilirsiniz. Elinizin altında bulunsun. Hemen bir şey olduğu zaman alıp yapabilmek için şöyle ve evet, bakın artık hepsini koyduk. Şimdi dediğim gibi çekmece yatıyorum ben genelde bunları, yatak odasında bir çekmecemiz var. Buraya koyuyorum ama diyorsanız ki şöyle takalım bir yere, takılabilir de. Oturma odasının duvarı olabilir, yatak odasının duvarı olabilir. Nereye yapmak isterseniz. Evet, artık İğneliğim hazır. Daha da şık olsun derseniz dediğim gibi şu kenarlarını başka bir iple sihir yaparak tığlayabilirsiniz. Buralardan gel git yapabilirsiniz ama ben basit bir şey, herkesin yapabileceği bir şey yaptım. İleride bunun daha küçüğünü, farklı bir modelini de paylaşabilirim. Gene böyle bu kalan iplerle. Çünkü bu süreçte hepimiz artık evlerdeyiz. Bu tür şeylerle tabii ki orucuz ama Kur'an, namaz, yemek şey ama biraz da terapi olsun diye bunları da yaparsak psikolojimizde yıpranmamış oluruz. O yüzden iyi geliyor. Örgü, kitap okumak, Kur'an, bunların hepsi tabii ki terapi güzel. Şöyle göstererek bitireyim artık. Allah-u Teala hepimize yapmayı ve kullanmayı nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.